Evlenenler, evini yenileyenler, acele edin. Ersözler Mobilya'nın sezona özel kampanyalarını kaçırmayın.
Yemek odası takımı, koltuk takımı, yatak odası takımı,
Hem de yanında sandıklı baza ve yatak hediyesiyle birlikte.
üçü bir arada üç bin dokuz yüz elli liradan başlayan fiyatlarla Ersözler Mobilya'da. Kaliteli ve hesaplı kampanyaların adresi.
Ersözler Mobilya Yeşilli Camii yanı Yeşilli Caddesi'nde.
Işık Ev Tekstili Züccaciye'nin üçüncü şubesi Eski Kuyumcular Mahallesi Tevfik Sağlam Caddesi Ziraat Bankası arkasında açıldı. Açılışa Belediye Başkanı İsmail Ok, BİAD Başkanı Doktor Mümin Temel ve çok sayıda davetli katıldı.
İnşallah üçüncü mü bu? Üçüncü. Daha nice böyle e, açılışlarda e, bereketiyle buluşmak dileğiyle tekrar hepinizi muhabbetle selamlıyorum.
Okunan duaların ardından kurdele kesildi.
Ticaretlerimizi kazançsız bırakma ya Rabbi.
Hadi hayırlı uğurlu olsun. Bunları yere atmamak lazım. Hoş bulduk, hayırlı olsun.
Daha önceki iki şubede olduğu gibi çarşı şubesinde de kaliteli markalarla doğru hizmet verileceğini belirten Işık Ev Tekstili ve Züccaciye'nin sahipleri Birsen Cüneyt Işık ve oğulları Burak Işık, K R T Haber'e şunları söyledi.
Herkesin emeği için teşekkür ediyorum. Ya bu üçüncü şubemiz çok gayet başarılı olacak inşallah. Bundan daha iyi işlerin işareti bu. Her şey yolunda inşallah. Daha önceki iki şubemizde olduğu gibi burada da gene e, kaliteli markalarla doğru hizmet stratejisiyle hareket ediyoruz. Markalarımızın arasında gene Jumbo'muz hiç vazgeçilmez, Tefal'imiz, e, Hisar'ımız, Aryıldız'ımız, Karaca'mız, Şefir'imiz, Emsan'ımız, e, Avizemiz, tablolarımız. Ee, onun dışında tekstilde çok güçlüyüz, tekstilimiz, e, bütün hediyeliklerimiz e, ve dekorasyon gruplarımızda zaten Balıkesir dekorasyon gruplarımıza bayılıyor. E, dekorasyon gruplarımızda çok başarılı bir hizmet vermeye devam ediyoruz inşallah. Hem kredi kartına taksit yapıyoruz hem fiyatlarımız zaten açılışa özel isko indirimlerde. Onu açılıştan sonrasında indirimlerimiz devam etmektedir. Ee, onun dışında da aynı zamanda biz burada kefilsiz, e, elden taksitle açıyoruz. Dolayısıyla da e, herkes kaliteye daha kolay ulaşabilir hale geldi. E, bu kaliteyi bütün Balıkesir halkına sunmaktan da memnunuz. Gerçekten çok mutluyuz bu konuda da.
Peki yerimizi de tarif edelim. Nasıl gelecekler buraya?
Buraya yerimiz hep çok basit. Ziraat Bankası'nın hemen arka tarafında. Ziraat Bankası'nın hemen arka tarafında çok kolay. E, herkesin bulabileceği bir nokta. Ee, Anafartalardan gelirken de Garanti Bankası'na aşağı inerken hemen bize çok rahat ulaşabilirler. Daha sonra onun dışında da birinci şubemiz biliyorsunuz Liyasa'nın hemen karşısında.
Karizma'ya yüz metre kala ana cadde üzerinde. Bahçeli Evler şubemiz gene zaten cumartesi pazarın içerisinde çok başarılı. üç şube inşallah burası da üçüncü şube başarının devamını getirecek inşallah. Bize ulaşmak çok kolay. Telefon numaralarımız, internet e, numaralarımız, kayıtlarımız çok kolay. Yeter ki ulaşmak istesin. Biz onlara hizmet etmekten memnuniyet duyacağız.
Teşekkür ediyoruz. Siz neler söylersiniz?
Biz bu arada e, bu sektörde onuncu yılımızı doldurduk. Bu yıl itibariyle onuncu yılımızdayız. Balıkesir'e çok teşekkür ediyoruz. Bizlerin yanında olduğu için. Balıkesir halkına teşekkürlerimizi ve şükranlarımızı iletmek istiyorum.
İnşallah onuncu yılımızda bundan sonraki mağazalarımızda daha güzel başarılar elde edeceğimizi temenni ediyoruz.